Tam tamına bir aydır gacha diarrhea videoları atmıyordum. En sonki gacha diarrhea videolarım video mu? En son en son attığım gacha diarrhea videosu tam on dokuz görüntülenme ve bir ay önce atmıştım. A- aradan bir ay sonra yeniden gacha gacha diarrhea videolarını izleyeceğiz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gacha diarrhea videolarını izleyeceğiz. Part onu çekiyorum ve bir ay bir aydır bu tür video atmıyordum. Hepinizden özür dilerim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tamamdır. Şimdi e, bugün izleyeceğimiz kanal arkadaşlar Joke Action. Ben ona Ashley Gacha diyordum. Önceden Ashley Gacha ismi ve e, yedi yüz altmış dört abone ve otuz beş videosu var. Benden daha çok abone. E, ve şimdi onun videolarını izleyeceğiz arkadaşlar. Neyse, hadi bakalım videomuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ilk izleyeceğimiz video Ashley Gacha'nın ilk videosu arkadaşlar. Ondan arkadaşlar hani Part iki diye bir videosu var ya, ona kadar izleyeceğiz. Şimdi sesini de biraz verelim. Şöyle verelim. Tamamdır arkadaşlar, başlayalım biz. bir elli sekiz dakika arkadaşlar. Ben bakmayacağım arkadaşlar. Ben o yüzden telefonu başka bir tarafa çevirdim arkadaşlar. Siz izleyin. Bir de sesi geliyor muydu arkadaşlar? Sesi geliyor mu? Yorumlara yazarsınız bunu arkadaşlar. Neyse şöyle bakalım bari de. Ha, biraz daha şiddetli. Bir bakalım.
Neyse arkadaşlar, bu videoyu da böyleydi. Arkadaşlar durun. Şimdi diğer videomuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, diğer izleyeceğimiz video Eşeğe Gaça'nın ikinci videosu arkadaşlar. Şimdi hadi başlayalım şunu. Başlattım. Bu video üç dakika arkadaşlar. Bu video biraz daha uzun. Yalnız bunu eşya gacha yaparken biraz abartmış arkadaşlar. Videonun sonunu görecek, videonun sonunda göreceksiniz bunu. Arada sırada ses de duyuyorum. Siz de duyuyorsunuz mu arkadaşlar? Yorumlara yazın. <clears throat> Bak, duydunuz mu arkadaşlar? Videonun sonundaki abartmalı şeyi göreceksiniz arkadaşlar videonun sonunda. O ne lan? Sesler biraz çoğaldı bu arada arkadaşlar. Ben bu arada sesini kapattım birazcık yani elimle. Telefondan çok fazla ses çıkıyor yoksa. Abi bir sus amına. Video ne kadar olmuş amına? Bir, yani iki dakika olacak. Baksanıza. Ne, bakın ilk abartmayı yakaladım ben. Siz de yakaladınız. Sesler biraz çok fazla ve çok sesli. Arda ardına var. Ve videonun sonundakini göreceksiniz. La biz kes anam. Sıt. La bir sus. Ne kodumun ne oğlu.
Aa bak gördün mü? Yeşil oldu. Gördün mü işte? Bu da sana. Al. Yalnız sesimi duymuyor olabilirsiniz. Ya ses çok. Amına koyayım şunu ben bir keseceğim. Ee. Arkadaşlar bitti amına koyayım. Arkadaşlar videonun ilki böyle. Lan dur video. Sonu böyle arkadaşlar. Aa böyle. Arkadaşlar bir sonraki videomuza geçiyoruz. Arkadaşlar yine aynı. Az önceki pembeli kız da aynı. Bu video biraz daha uzun arkadaşlar. beş dakika bu. Başlayalım. Sakin sakin takılıyor. Aha sıra var. Yandım. Neyse bir gidiyorum. Ben gireyim bari. Lan oğlum ne zaman çıkacağım? Aynen ya. Lan Allah belanı versin amına. Arkadaşlar arada sırada küfür ettiysem özür dilerim lan. Bir kez diyor. Allah'ım çok fazla ses var. Kardeşim ne oldu? Senin derdin ne kardeş? Lan sus. Pembeli sen de bekleyeceksin artık. Hadi hadi hadi. Buraya yapacak bana. Nereye gidiyorsun? Videoyu biraz ileriye saracağım arkadaşlar. Çok uzun olmasın. Bu kadar yeter. üç dakikaya geldik arkadaşlar. Hala daha uzun olacak. Videom sekiz dakika olmuş. Biraz açayım bari. Ya da açmayacağım lan. Bu arada Yeşil Gacha da yani Jok account da beni izliyorsa bu videoyu buradan ona selamlarımı yolluyorum arkadaşlar. Bence en iyi gacha diye iyi kanalı bu. İkinci videosunu biraz abartmış. Bunun için bundan sersin. Evet. Video dört dakika olmuş.
Ya hadi sadece. Bir şey daha harcamam. İzleyebilirsiniz siz bu kanalı. Ama sadece video olsun diye izleyeceğim arkadaşlar. Çalmıyorum ben. Neyse. Allah belanı versin. Sonunda bitti arkadaşlar. Diğer videomuza geçiyoruz. Arkadaşlar ben şöyle bir karar aldım. Sanırım şu dört dakikalı da izledikten sonra video on dört dakika olacak zaten. Sonra bunda on yedi saniye olacak. Ee, arkadaşlar sonra daha bunu izleyeceğiz. Bunu izleyeceğiz arkadaşlar. Video çok uzun olacak ve ben şöyle bir karar aldım. Şunların ikisini izleyeceğiz arkadaşlar, bakın. Göstereyim, bakın. Şunların ikisini izleyeceğiz mecbur. Ama arkadaşlar bu kanalda izlemeye devam edeceğim. Neyse hadi birincisine geçelim. Şimdi arkadaşlar bir tane turunculu kız var burada. Ashley, yani o kanalın sahibi. Turunculu birisi. Hadi neyse bu videomuzu da başlatalım arkadaşlar. Başlatalım. Bu video da üç elli. Gözleri de güzel. Mavi. Bu kadar hızlı yapamayacağım bakın. Bilin diye gitti arkadaşlar. Sesini biraz açacağım. Bu kadar yeter sanırım. Ha bitti bir de. Giy şunlardan. Hadi flash. E, yine mi? Okulda. Selam aleyküm. Selam. Seninle tanışmama memnun oldum. Aa, kız da fark etti. Bak, iyi misin? Evet ben iyiyim. Sadece ben hadi gel e, şeye gidelim. Klasıma yani sınıfa gidelim. Dedik. Sizin üzeriniz ne lan? Misty. Misty ne yapıyorsun? Ders hastaneyim anne. Ulan. Sanırım bu testere sesi mi? Yok yok testere ya. <laughs> <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Nasıl sınıfı? Bu da ne? Senin ee, dersten sonra şey tuvalete gitmen lazım, banyoya gitmen lazım diyor. Sıçacağım bunu. Yürü. O ses ne lan? Oraya. Sese bak. Adım. Oğlum bu ses ne lan? Aha kız şaşırdı. Ne oluyor lan? Lan oğlum orada ne oluyor? Valla ben de bilmiyorum valla. Orada turunculu kız iyi mi ben bilmiyorum. Lan sesler de çok yüksek. O ne ne oldu ki? Ya bir sus. Allah. Sana demedim bu arada, kahverengi. Ha bu ne? Ha! Bu ne şimdi? Ses durun bir arkadaşlar, video çekeceğim. Arkadaşlar sesler çok fazla olduğu için benim sesimi duyamıyorsunuz. Yani ne yapabilirsiniz bilmem. La biz. İyi misin oğlum? İyi değilim. Oğlum iyi oldu farkında mı? Oğlum. Oğlum ben buradan duyuyorum lan. Telefon e, hoparlörünü kapatmama rağmen haladan duyuyor oğlum. Ya burada çok özür dilerim ama arkadaşım neden böyle? <gasps> kırk abone part iki. Neyse arkadaşlar diğer iki part ikiye geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi part ikisine geçtik ve sonunda hele şükür çıktı ama. Turunculu sonunda çıktın lan. on beş dakika olmuş buradan. Selamun aleyküm. Benim arkadaşım Al oldu. Onun sanırım ateşi var diyor. Aa, hasta diyor. Neden hala sonra kadar yani o şey ne bileyim. <laughs> Sen evde her gün durman lazım diyor. Teşekkürler. Burada dedim. Aa. Lan.
Dur oğlum, ne yapıyorsun? Ulan kız niye durduruyorsun oğlum? Dokunma bana. Lütfen. Geliyor. Allah belanı versin. Evet, video bitti. <sighs> Arkadaşlar hele şükür şu video bitti arkadaşlar. on altı dakika oldu. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bakın bir ay sonra yeniden Gacha Diarrhea videosu at videolarını attım. Bu sefer Jok Action'dan attım arkadaşlar. Ee, ona da buradan teşekkürlerimizi sunuyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bir sonraki Gacha Diarrhea videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Abone olmayı da unutmayın. <laughs>